Bu kesin yine tavuğa saldırdı. Freya. Freya. Şşt. Bak. Şimdi geliyorum size. Şimdi geliyorum, bekleyin. Ne yaptınız tavuğa? Yediniz mi? Şşt. Ne istiyorsunuz siz tavuklardan ya? Yürü bak. Yürü. Ya. Niye saldırdınız ikiniz birden? Çamur etti bak. Tavuğa niye saldırdın? Freya. Sen saldırmıyordun, buna niye uyuyorsun? Niye saldırdın tavuğa? Söyle bakalım. Cina. Telden bu tarafa geçince saldırıyorlar arkadaş. Ya sürekli orada kaldıkları için şu telin arkasında. Buradan da onları çıkarmıyorlar. Kendileri de fazla geçmiyor. Geçtikleri zaman da hiçbir şey yapmıyorlar burada. Ama burada tavukları yakaladılar mı saldırıyorlar. Gel. Hadi iç suyunu. İç suyunu. Hala tavuk peşinde. Şşş.